Hadi Yiğit sen de tırman.
Ben çok
Ömer Asaf yükseklere çıktı bak.
Bak.
Hadi sen de tırman oğlum. Ömer Asaf aynı örümcek adam gibisin.
Evet.
Süpersin. Hadi Yiğit Taha.
Benim
Hadi anneciğim sen de çık. Hadi sen de tırman.
Anne ben inebileyim.
Süpersin. Sen de küçük örümcek adamsın.
Bir, iki.
Hadi ha gayret. Aferin sana. Bayağı yükseklere çıktın sen. <laughs> Hadi in. İn bakalım şimdi.
Anne.
Efendim.
Salıncak
Bindiririm oğlum. Hadi gel salıncağa binelim.
Tamam.
Aferin Yiğit Taha. Gel gidelim salıncağa, koş.
Anne başka çocuk bindi.
Tamam anneciğim, sırayla bineriz. O sallansın sonra biz bineriz, olur mu?
Anne buna çıkalım.
Hadi çıkın bakalım, çıkabilecek misiniz?
Bak.
Aferin sana Ömer Asaf. Sen tam bir Spiderman'sin. Süpersin. Hadi Yiğit Taha sen de.
Anne bak.
Harikasınız çocuklar. Salıncağa bindik. Değil mi Yiğit Taha? Hop. Yükseklere uçtuk. Değil mi oğluşum? Harikasın Yiğit Taha. Süpersin. Huu. Yiğit Taha hiç korkmuyor ki. <laughs> Korkmaz ki o. <laughs> Benim oğlum çok cesur. Değil mi? Sarı civcivim. Evet, sıra Ömer Asaf'ta. Uçma sırası Ömer Asaf'ta arkadaşlar. Huu.
Çok yüksek.
Çok yüksek. Dur. 1, 2, 3. Uçurdum seni. Çok yükseğe çıktın.
Anne bir daha yap.
Bir daha mı oğlum? Dur. 1, 2, 3. <laughs> Çok güzel oldu.
Bir daha.
Bir daha. Tamam dur.
Geleyim ben öyle mi?
Hop. Çok ağırsın sen ya. Benim o kadar gücüm yok Ömer Asaf. Yoruldum. <laughs> Hadi inelim, başka oyuncaklara binelim mi?
Ama.
Hadi gel. Hadi bu kez kaydırağa gidelim. Gel gel. Şu dönen kaydıraktan kayalım. Hadi.
Annemle kardeşim nereye gitti?
Anneannenle kardeşim başka oyuncağa binmeye gittiler.
Demedim onları.
Buluruz şimdi. Bak oradalar. Gördüm ben. Hadi sen de git.
Ömer Asaf. Nereden geçtin sen? <laughs> Taha gel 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 gel. Hop. <laughs> Aa, sen ters mi kaydın?
Niye sen benden
Anneciğim diğer kaykay bozulmuş, kırılmış.
kıyılmış mı?
Evet. Hadi bundan kay sen de. Bilmem başka çocuklar kırmış. Hadi gel anneciğim. Hop. <laughs> Harikasın, çok güzel kaydın.
Ya kardeşim.
Yiğit Taha gel bakalım. Vaz mı geçtin? Aa, Ömer Asaf geldi Yiğit Taha'yı beklerken. Yiğit Taha hoş geldin.
Dede.
Geldin mi? Hadi bir daha kayalım, koş. Yürüyüşe bak ya, yerim seni küçük adam. <laughs> Hadi koş Yiğit Taha, koş çabuk çabuk. Tırmanacak mısın sen? Hadi tırman bakalım. Hadi. Yapamadın mı? Ayakların mı kayıyor senin? Dene bir daha. Bence sen o zaman merdivenlerden çık, olur mu? Hadi. Koş anneciğim. Evet, şimdi tahterevalliye bindik. Ömer Asaf çok güçlüsün. Seni kaldıramadım. Ay yoruldum ya. Süpersin.
Şimdi buna bineceğim.
Şimdi ona mı bineceksin?
Evet.
Tamam hadi in. Aha, sen de mi bindin tahterevalliye? Hop. İndik. Hop yükseldik. Hadi çocuklar gelin. Kay Yiğit Taha, hadi. Arkadaşların seni bekliyor ama.
Sen de arabanı kaydı.
Hadi anneciğim. Yiğit Taha. Hadi kay gel.
Arabanı kaydı. Arabanı kaydı.
Gel aşkım hadi.
Başla.
Başladık. Süpersiniz. Eyvah. Çarpıştınız. Gel bakalım. Trafik oluştu değil mi?
Evet.
Gel Yiğit Taha. Gel. Ay ters döndün.
Ah.
<laughs> Kaysana oğlum.
Ay.
Aa, ters kaydın. Hadi Ömer Asaf sıra sende. Gel bakalım. Hadi anneciğim. Hop. Çok güzel kaydın. Evet arkadaşlar şimdi Ömer Asaf spor yapıyor. Bakın. Ne kadar güzel spor yapıyorsun Ömer Asaf. Bacakların çok güçlü senin. <laughs> Aferin sana bebeğim.
Bir daha yapayım mı?
Bir daha yap oğlum hadi. Harikasın. Çok güzel spor yapıyorsun. Bir sağ bir sol. Süpersin. Aferin sana. Sağlığımız için spor yapmalıyız değil mi oğlum?
Evet.
Aferin benim bebeğime.
Buna da bindim.
Şimdi bisiklet zamanı mı? Hadi bin bakalım. Bacaklarımızı güçlendirelim. Bacak kaslarımız güçlensin değil mi oğlum?
Ah bilmiyorum.
Binemedin mi? Ben yardım edeyim mi sana? Tut.
Evet.
Tut elimi.
Otur şimdi. Sanki sen bu bisiklet için biraz küçüksün ha?
Ben büyük bisiklet süreceğim.
Büyük bisiklet mi süreceksin sen?
Evet.
Bacakların yetişmiyor sanki. <laughs> Çok küçük kaldın. <laughs> Evet, bence o zaman başka bir spor aletine binelim, olur mu?
Çok küçük kalmış. Olur.
Hadi gel, tut elimi. Gel. Gel anneciğim. Yavaş, dikkat et.
Şuna bir